Sevgili dostlar merhaba. Dün İzmir yayını, İzmir programı için bir video çekmek istemiştim. Sesle ilgili bir sıkıntı olmasından dolayı videomuz kanalımızda paylaşılamadı. Dolayısıyla şablon şeklinde yayınlamak zorunda kaldık. Kusura bakmayın bu aksamadan dolayı. Daha önce de belirttiğim gibi haftalık program içerisinde 3-4 program üzerinde tahmin sunmaya çalışacağım. Genellikle sunduğum tahminlerde tuttuğum, kazanmasını inandığım isimler üzerine olacak. Yani genelde her koşuya bir isim şeklinde olacak. Detaylı tahminlere de daha çok hafta sonlarına ya da çok inandığım programlara detaylı şablon şeklinde tahmin vermeye özen göstereceğim. Yarınki Bursa programıyla ilgili olarak da yine her koşu özelinde bir isme detay inip şansını yorumlamaya çalışacağım. Umarım fayda sağlarız. Sizlere de bir katkımız olur gün içerisinde. Altılı Ganyan dahilindeki ilk ayakta 3. koşuda kazanmasına çok yüksek ihtimal verip inandığım isim 7 numaralı Cool Season olacak. Cool Season'ın bir kere yukarıda çok sert rakip olabilecek birkaç rakibine karşı ciddi bisiklet avantajı var. Bu safkanın net bir şekilde uzun mesafe atı olduğuna inanıyorum. Tempo atı olduğuna inanıyorum. Dolayısıyla da rakiplerine göre şansı bir hayli fazla. Siklet avantajı da göz önünde bulundurulduğunda. Son ikinciliğinde de çok zorlanmadığını düşünüyorum açıkçası 2000 metrelik yarışta. King Bora kazanmıştı yanlış hatırlamıyorsam. O gün de siklet avantajı vardı yalnız. Rakibini düzlük başında elinden kaçırdı. Yerini almakta birazcık gecikince rakibi aldığı avantajla foto önünde geçmeyi başarmıştı. Cool Season o gün için yükselen bir form grafiği içerisinde olduğunu göstermişti. Bugün de yine benzer rakipler arasında lehine pist ve mesafede yarışacak olmasından dolayı Jockey Nevzat Avcı'nın da kendisini tercihleyerek biniyor olmasından ötürü kazanmasını bekliyorum ben 7 numaralı Cool Season'ın. Sıralı ikili içinde önereceğim iki isim var burada. Birisi 3 numaralı Magic Spear gidişat avantajından dolayı. Diğeri de 1 numaralı Mr. Oz olacak.
Günün ikinci ayağına geçecek olursak burada söze 8 numaralı Take Out'la başlamak istiyorum. Take Out takibinde olan bir isim. Ekseriyetle Kabakum pistte yarıştırılan bir isimdi. Yalnız İzmir'e götürülmesinin ardından çıktığı iki tane kısa mesafeli çim pist koşusunda üst grupta dahi etkili performans sergilediğine inanıyorum. Bugüne dönmeden önce şöyle bir şey söyleyeyim. Tam yorumumu tamamlayacaktım da öncesine döneyim. Şimdi İstanbul'da 1600 çimde 5. olduğu yarış var. Rashomon Yellowstone Pace War Leader arkası. Entrevista'ya geçiyor o yarışta. 5. oluyor. Sonra İzmir'de bir şart 5 yarışta çok sert rakipler yanında etkisi kalıyor. Çok ölçü değil. Sonrasında 3. olduğu 1300 metrelik çim yarışta Blue Thunder Masterchef geçiliyor. 3. Blue Thunder dün İzmir'de bir handikap 14 yarış kazandı uzun mesafede. Masterchef bahsettiğim yarışın üzerinde iki yarış koşuyor. Birisi uzun kum. Birisi yine handikap 16 çim. Üçüncü oluyor. Geçildiği rakip Özenger, Blue Thunder. Yani onlara yakın bitiriyor. Yine üçüncü. Yani son koşusunda Take Out'un geçildiği iki rakip de gerçekten yarış yaşamlarının en iyi durumunda olan isimler. Yani yarın dönüp şu gruba baktığımızda Take Out formuna yakın birkaç isim olsa da gidişat bazlı dezavantaj yaşayabileceklerine inanıyorum ben. Take Out süratli tempolarda geçmesi muhtemel yarışta gidişat avantajı da yakalayacak olmasından dolayı sikletinin de müsaitliğinin vermiş olduğu avantajla sonlarda sert gelip yarışı kazanmasını beklediğim isimdir benim. İkili için burada Scrapper Girl ve 2 numaralı Can Çıkar'ı önerebilirim. Geldik 3. aya. 3. ayakta da ben İbrişim Hanım tarafındayım. Stili birkaç rakip olsa da ben İbrişim Hanım'ın özellikle Kocaeli'nde Maiden'a çıktığı gün kazandığı yarış performansına hayran kalmıştım. O gün 1200 kum 1.23.70 içerisinde koşmuştu. Yanlış hatırlamıyorsam diğer tarafta kazanan Elfida 1.27.70. Yani yaklaşık 4 saniye kadar daha kötü bir derece yapmıştı İbrişim Hanım'dan.
Bir diğer Maiden'da da 1.26.70 vardı yanlış hatırlamıyorsam varız. Onunla da 3 saniye daha kötü bir derece yapmıştı kazanan at. Yani o gün için sergileyebileceği en iyi performansını sergilediği İbrişim Hanım. Yani bir diğer Maiden'ı kazanana 3, diğer Maiden'ı kazanana da 4 saniyeye yakın fark yaptı. Yani böyle bir yarış kazandı. Sonrasında çıktığı iki yarışta şart 3 ve şart 4 yarışlardı. Özellikle son koşusunu çok ölçü almamak gerekiyor ki Müslüm Başkan ve Büyük Dünya gibi kalburüstü iki rakibe geçilmişti. Ona rağmen 3. olmasına rağmen gerçekleştirdiği bitiriş derecesi muazzamdı. Ben dolayısıyla 3 numaralı İbrişim Hanım'ın çok etkili koşmasını bekliyorum. Yarış içerisinde çok uygun rakiplere karşı yarışacak olmasından dolayı galibiyete uzanmasını bekliyorum açıkçası. Geldik günün dördüncü ayağına. Ben burada Yeşil Elma tarafındayım sevgili dostlar. <clears throat> Bursa çimine bayılan bir kısrak. Bursa'da çıkmış olduğu, Bursa çiminde çıkmış olduğu 4 koşudan da galibiyetle ayrılmasını bildi. Ters pisti çok iyi koşmasının yanında az önce söylediğim gibi Bursa pistine hayran bir isim olması da şansını çok yüksek seviyelere taşıyor. Açıkçası son yarışını çok ölçü almamak gerektiğine inanıyorum. Anne Ergün'ün koşusunda yarışmıştı. O gün için beklenenden çok uzak bir performans sergilemiş olmasına karşın sezonu Adana çiminde açtığında yaklaşık 5-6 aylık ara sonrası bir tabela sonrasında kısa vade yarış kazanmıştı. O gün de erkek rakipleri geride bırakmayı başarmıştı. Çok tatminkar bir performans sergilemişti. Akabinde gelen grup 1 yarış olması biraz kısrağı etkilediğini düşünüyorum ki o yarış sonrasında ilgilileri üstüne gitmedi. Yaklaşık 2 ay kadar bir araya götürdüler. Bu ara zarfında da dinlendi. Sonrasında Bursa'da tekrardan başlamış olduğu çalışmalarında Temmuz ayı başı itibariyle sıkışmış bir program gibi, idman programı gibi görünse de yapmış olduğu dereceleri çok iyi. Yani dolayısıyla ben Yeşil Elma'nın bu yarışı çok formda geleceğine inanıyorum. Çok sevdiği pist ve mesafede ben Mavi Deniz'in ağır favori çıkmasını bekledim yarışta. Tatlı bir sürprize imza atıp kazanabileceğine inanıyorum onların 10 numara Yeşil Elma'nın. Dolayısıyla İlk sıradan şans vermeniz gerektiğini düşünüyorum. Geldik 5.'ye. 5. ayakta da bir banko adayım var benim. Banko olarak önereceğim isim benim 2 numaralı Dragon Wings olacaktır. Yarış yaşamının ilk koşusunda gayet tatminkar bir üçüncülük yaptı ki zorlanmadan gerçekleştirdiği bir yarış olarak görüyorum ben. Çok potansiyelli bir tay bana göre. Tecrübelendikçe de çok daha iyi yerlere gelebileceğine inanıyorum ki ilk koşusunda yapmış olduğu hazırlıklar, ilk koşusu öncesi yapmış olduğu hazırlıklar daha vasattı. Gördüğü yarışı ardından gerçekleştirmiş olduğu idman dereceleri falan gerçekten muazzam seviyeye ulaşmış. Dragon Wings'ten çok etkili bir performans bekliyorum ben bu koşu özelinde. İlk koşusunda birazcık da ön tarafa sarkmakta zorluk yaşayınca fazladan efor sarf etmişti geriden öne gelebilmek için. Bugün aynı sıkıntıyı yaşamayacağını düşünüyorum ben Dragon Wings adına. Grup da çok uygun. Artan yarış tecrübesiyle ben Dragon Wings'in yükselen form durumuyla net şekilde kazanmasını bekliyorum. Günün bankosu olarak Bursa programı özelinde önereceğim isim 2 numaralı Dragon Wings olacaktır. Günün son koşusunda bir takip atımız var. 4-5 yarıştır öneriyoruz zaten. Site sakinlerimiz de bilirler. Genelde bu tarz takip atların peşini bırakmayı sevmiyorum. O isim 9 numaralı Tunca Soylu. Ara sonrası çıktığı yarışlarından itibaren zaten sürekli çim pistte mücadele etti. 3-4 yarıştır da öneriyoruz. İyi koşuyor. Etkili performans sergiliyor. Yalnız kazandıramadık. Olmadı. Dolayısıyla yükselen form grafiğinin yanı sıra çok uygun bisiklet altında mücadele edecek bugün. Uyumlu jokey idaresinde. Ben lehine pist ve mesafede tempolarında lehine gelişecek olmasından dolayı Tunca Soylu'nun artan form durumuyla kazanmasını bekliyorum bu kalabalık grupta. Kuponu rahatlatmak adına farklı alternatif tek arayan takipçi dostlarımız değerlendirebilirler. Ben kazanmasını bekliyorum. Burada sıralı ikili için çok cazip iki isim önereceğim. İlki 5 numaralı Yağız Kağan olacak. Bu safkanın da ben kalitesine çok inanıyorum. Sıkıntılarından dolayı beklenen performansları sergileyememiş bir isim şu ana kadar. Yaklaşık bir sene sonrası bir ara gördü. Sert bir grupta. Çok ölçü değil. Nefes açmak adına koştu.
İkili bahislerinizde, diğer bahis oyunlarınızda deneyebilirsiniz. Küçük meblağlarla oyun oynayan yarışsever dostlar adına söylüyorum tabii ki bunu. İkinciliğe girmesi halinde ikramiye çok cazip seviyeleri taşıyabilir. Bir diğeri de 7 numaralı Yakup Belli olacak. Yani bu gruptan birazcık da bir sınıf altta görmüş olsam bile bu tarz kısa ve orta mesafeli çim pist yarışlarında özellikle etkili olabilecek kanatlığına ve potansiyele sahip. Yani bahis oyunlarında 7 numaralı Yakup Bey'e de şans vermenizi önerebilirim. Sevgili dostlar, kanalımızın ikinci tahmin videosu Bursa programı üzerine oldu. Dediğim gibi bundan sonraki süreçte de genellikle bu tarz haftalık 2 ya da 3 paylaşım yapacağız. Belki gün özelinde son dakika paylaşımlarımız ya da program özelindeki bankomuz hakkında detaylı video analiz şeklinde yorumlarımız paylaşılacak kanalımızda. Kanalımıza abone olup paylaşımlarımızı kendi sosyal medya hesaplarınızdan takipçilerinizle paylaşırsanız hem takipçimizin artma konusunda yardımınız dokunur hem de paylaşımlarımıza destek olmuş olursunuz. Kanal bildirimlerini de açmanızı rica ederim. Önemli rica ederim hatta. Son dakika paylaşımlarımız özellikle kanalımızda olacağı için sizin de faydanıza olabileceğini düşünüyorum ben bu tarz içeriklerin. Dolayısıyla kanalımız verimli şekilde başlayacaktır. Canlı yayınların başlamasının ardından da gayet iyi, keyifli sohbetlere de sahne olacaktır kanalımız. Dediğim gibi kanalımız hepimizin, İnşallah gerekli desteği verip gerekli özveriyi gösterebilirsek iyi bir yerlere gelebileceğimize inanıyorum ben. Herkese yeni haftanın bol bereketli, sağlıklı, mutlu, huzurlu gelmesini temenni ederim. Tekrardan Kurban Bayramınız mübarek olsun. Herkese selamlar, saygılar.